Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni astronotlarımızın suları dinlendi. Hayırlısıyla bugün balıklarımızı yerleştireceğiz. Ee, hayırlısıyla fayanslarımızı yerleştirdikten sonra astronot balıklarımızı filtre sistemi de hazırladıktan sonra astronotlarımızı havuza yerleştireceğiz. Bu şekilde kasa sistemi, daha önce e, dediğim gibi kasalarımızı e, koyduktan sonra bunların iç tarafına fayansları koyacağız. Üst tarafına ağırlık olarak sağa sola kaymaması için ağırlıklarımızı koyduk. Fayansları. Geniş bir ortam. Şimdilik e, elimizdeki hazır çiftleri koymayı düşünüyoruz. Baktık sıkıntı yaşadılar. E, yine kavga, dövüş olayı oldu. E, sayıyı düşüreceğiz. Sayı düşürürsek e, bir sıkıntı yaşamayacağımıza eminim. Ama geniş, ortamları geniş. Her çiftin kendi yuvası olacak. Her çiftin kendi e, yüzme alanı olacak rahatlıkla. Hayırlısıyla bu işi baş-, başaracağımıza eminim. Evet, birinci çiftimizi getirdik arkadaşlar. Şöyle on dakikalığına su değerlerini birbirine alıştırmak amaçlı bir çiftimiz burada. Çok şükür sağlıkları yerinde. Yani kovaya sığmıyor, kuyruklarını büzerek yüzüyorlar. Fazla durdurursak burada yine strese girecekler. En güzeli fazla bekletmemek. Ee, sizi fazla oylamamak için e, ben buradan nereden baksan yüz litreye yakın akvaryumlardan su aldım. Havuza boşalttım. Diğer e, balıklarımızı getirdikten sonra hepsini yavaş yavaş bırakacağız. Evet, bu akvaryumumuzu da boşaltacağız. Buradaki çiftimiz de sağlığı yerinde. Astronotlar biliyorsunuz geniş ortamı sever. Zıplamasın diye tel koymuştuk. Hani çiçeklerde kullanılan bu yumuşak e, görselliği tutsun diye tül. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci erkeğimiz geldi. Sakin, sakin canım benim, sakin. Sakin. Bizim arkadaşımız da sırılsıklam oldu, ıslandı. Gidelim yukarıya hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, yukarıya geldik. İkinci balığımızı yerleştiriyoruz.
Azıcık su al içine abi. Yine bekletelim bir on beş dakika. İlk e, boşaltacağımız en öndeki. İkincisi bu. Dereceye bak abi. Derecemiz şu anda kaç?
没有
yirmi beş.
应该
yirmi beş, yirmi altı derecelerde ortalama. Gidelim diğer balığımızı getirelim arkadaşlar. Evet, diğer balığımızı almaya geldik arkadaşlar. Özellikle size fazla videoda tutmak istemiyorum. Kısa kısa olsun. Kesintiler yapıyorum. Altını da yıkayalım onu. Kovanın altını. Balık ve Kuş Dünyası A V M. Reklamın iyisi kötüsü olmaz arkadaşlar. Burada bir kırmızı Oscar'ımız var. Bir de kaplan Os-, Oscar'ımız var. Ben inat ettim bunlardan hayırlısıyla yavru alacağım diye. Bunlardan e, kimseye sahiplendirmek istemiyorum. Çünkü isteyen çok. altı çiftimiz var ama biz beş çiftini koyacağız. Bir çiftinde e, randıman göremiyorum çünkü hayvanda gözünde bir sıkıntı e, yaşandığını gördüm. Onu bir ilaç tedavisi yapacağım. İlaç tedavisinden sonra çenesinin altından tut Ahmet abi. Z-, şey yapmaz bak. Çenesinin altından tut. Evet. Kıpırdamaz. Göster bakalım Ahmet abi. Çenesinin altından. Buradan. Tut buradan. Evet arkadaşlar maşallah. Ağzıma, elimi ağzıma koysam parçalar herhalde. Isıracağım mı? Hadi koyalım abi. Gidelim yukarıya arkadaşlar. Üçüncü çiftimiz bu. Evet arkadaşlar. Yukarıya çıktık. Üçüncü çiftimizi koyduk. Yavaş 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 yavaş. Hızlı değil. Hızlı su almayacaksın. Yavaş. Tamam, o kalsın. Yeterli.
Üçüncü çiftimizi arkadaşlar aldık hayırlısıyla. Birinci çift bu. İkinci, üçüncü. Gidelim hep beraber diğer çiftlerimizi alalım. Evet arkadaşlar, üçüncü balıklarımızı alıyoruz. Islanma, ıslanma Ahmet abi. Çenesinin altından tut, hiçbir şey olmaz. Evet, burada iki çiftimiz var. Bu iki çifti ayrı ayrı götüreceğiz. Orada kendi çiftlerini bulurlar zaten. Özellikle yukarının ışığını açmıyoruz arkadaşlar. Strese girip de e, şey yapmasınlar kepçeyi gör, gördükçe. Bunlar çok agresif hayvanlar. İki kovaya değil de bir kovaya koymuş ustamız. Sıkıntı yok, baş tacı. Gidelim hayırlısıyla hep beraber yukarıki videoya. Boş geçmeyelim. İzleyelim. Evet. Dördüncü ve beşinci Oscar'larımızı getirdik. Bir kasa daha koyacağız buraya.
هذا يمكن هيدا حاضر.
Derecelerini ölçeceğiz arkadaşlar. Yani bir derece de olsa bizim için sıkıntı. Beyaz beneye yakalattırmak istemiyoruz. Mesela burası yirmi beş derecede. Gelen yerde yirmi altı ise sıkıntı olur. Ama e, gelen yerde yirmi dört ise bizde yirmi beş ise hiçbir sıkıntı yaşamaz. bir derece iki derece hiçbir sıkıntı olmaz. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı olsun. Halil İbrahim bereketi olsun inşallah. İlk kovamızı indirdik. Sırayla indireceğiz. En son geleni en son.
هذا أسخن شيء يعني كان
O kaç derece abi?
هيدا بس صار أربعة وعشرين.
yirmi beş.
شوف هيديك أول. هذاك أصلا أول حتى هون. يعني هو
Nasıl, memnun musunuz yerinizden? Gençler? Maşallah çok güzel duruyorlar burada. Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var.
O zaman şimdi
O çiftler kendilerini bulurlar. Şöyle geniş bir alan arkadaşlar. Rahatlıkla girip çıkabileceği, arka taraftan girip çıkabileceği bir alan ayarladık. İç tarafına fayans, üst tarafına e, kasalar düşmesin diye.
أربعة وعشرين تفضل.
Arkadaşlar bu balıkların paha ve e, fiyat olarak paha biçilmez. İkinci balıklarımızı koyduk arkadaşlar. Bunun derecesi beş milim daha düşük arkadaşlar. Onu bekliyoruz dengelensin. Şimdi iki erkek birbirini tanırlar. Ortama alıştıktan sonra arkadaşlar bir güzel bir yer kavgası çıkar. Burası benim, orası senin diye kavga çıkar. Mekan belirlerler. Yani bu havuzun lideri benim diye bir kavga çıkacak. İnşallah çıkmaz. Herkesin e, yeri farklı, yuvası farklı olacak. İnşallah o kavgayı yaşattırmayacağız burada. Şimdi hepsini aynı anda koyduğumuz için hiçbir sıkıntı yaşamayacağımıza eminim. Çünkü e, bir çifti önce koyup üç beş gün burada kaldıktan sonra ikinci çiftimizi koyarsak o zaman mekan kavgası daha çok çıkar. Çünkü buranın ev sahibi olarak birinci akvaryumda e, getirdiğimiz balık olmuş olur. Diğer gelenleri e, dışlamak için buranın e, sahibi benim diye kavgalar çıkmak zorunda olacak. Onu yaşamamak için hepsini bir anda koymak zorundayız.
Ahmet abi bir kasa daha buraya koyalım. Yedek de bir kasa buraya koyalım bence. Yedek kasa. Orta tarafa da filtreyi koyacağız. Tam ortaya. Filtre, dış filtreyi tam ortaya.
هذا جاهز حاضر. ها؟
Derecesi aynı derece. Ya Allah bismillah.
شيء.
Boylar arkadaşlar otuz otuz beş santim boylarında. Dış filtremizi buraya koyacağız. O filtreyi şimdi koymamamız lazım. En azından ortaya koymamızın sebebi de arkadaşlar hem temizlik amaçlı hem de balıklar birbirine göz göze gelmesin fazla. Dişi erkek ayrımı kendileri zaten yapacak. Hayırlı olsun. Dış filtremizi kurduktan sonra her şey yoluna gidecek inşallah. Arkadaşlar bunlar bir yumurta döktüğünde dört bin beş bin arası yumurta döker. Oscar'lar biliyorsunuz e, genelde yurt dışından gelen var. Burada yerli üretimler var. Yerli üretimler destek amaçlı. Genelde hep yerli almaya çalışıyoruz. Taburaya kaldırabiliriz oradan. Burada beş, orada beş, on adet Oscar'ımız, astronotumuz yuvasına hayırlı uğurlu olsun. Filtreyi kurduktan sonra onun videosunu da atacağız arkadaşlar. Videonun devamında devam, e, izleyebilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar. Videomuzun sonuna geliyoruz. Dış motorumuzu da taktık. Şöyle göstereyim. otuz altı wattlık Quick marka. Saatte bin beş yüz litre alıp verme kapasitesi var. Bir taraftan su alacak. Bir taraftan su verecek. Hem oksijenimizi sağlayacak, hem de balıkların pisliğini temizleyecek rahatlıkla. Bu şekilde. İleriki zamanda hani bütün pislik nerede birikiyor, o hortumu oraya kadar uzatabiliriz. Şu anda akvaryum e, temiz olduğu için belli olmuyor. İleriki günlerde belli edecek kendilerini. Balıklarımız şu anda biz buraya nasıl geldik, nereden geldik şaşkınlığındalar. İki gün sonraki videosunda göreceksiniz. Herkes bir yuvayı kapmış. Orada takılacaklar. Öyle göstereyim genişlik açısı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like yapmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacımız var. Balık ve Kuş Dünyası Yusuf Taşyürek. Saygılar, selamlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.